Merhabalar, Dikenler ve Güller Sarayı'nın 6. kitabının yazıldığı bir post şeklinde Sarah tarafından paylaşıldı ve okuyucularda da epey heyecan uyandırdı. Şimdi benim Sarah James'ten ilk okuduğum kitap serisi oydu ve tanıştığım ve onun dünyasına, feylerin dünyasına, perilerin dünyasına adım attım. İlk kitaplar da bunlardı. O yüzden benim için yeri bir ayrı ve ben bu kitaptaki karakterlerle duygusal olarak bağlıyım. Ben her ne kadar Sarah'yı insan olarak sevmesem de duruşunu beğenmiyorum. İnsan olarak kişiliğini ve duruşunu ve dördüncü kanıtın yazarı da var aynı şekilde beğenmiyorum. Fakat <laughs> bu kahrolası <laughs> kitap serilerini çok beğeniyorum. Ve küçük bir yaşta o zaman okuduğum için benim aramda farklı bir bağ var. Öyle bir bağ ki ben her okuduğum kitapta aslında Cassian ve Rhysand'ın bir parçasını arıyorum. Şimdi 6. kitapta beklentilerim elbette ki var. Onları da videonun sonuna doğru paylaşacağım. Şimdi bir de okuma sırası olacağı falan da söylenmiş. Bakın ben Sarah'dan ilk olarak Dikenler ve Güller Sarayı'nı okudum. Ve yazarın kalemini sevdiğim için devam etmek istedim ve Cam Şato'yu okudum. Cam Şato'yu da kafama göre okudum. Hani böyle bir okuma sırası da paylaşılıyor fakat ben ona çok uymadım. Şimdi beni kalkın örnek alın demiyorum. Beni aksine örnek almayın. Ben bu kadar karışık okumama rağmen tam bir sıkıntı yaşamadım. 8 kitabı da o şekilde okuyup bitirdim. Ve Cam Şato'da istediğim verimi alamadım. Ve beğenmedim. O sonunu beğenmediğim için kitabı okuduğum, çabaladığım vakitler, saatler boşa geçmiş gibi hissettim. Bunun hakkında da hatta bir de videom var. Bazı yerlerden evet sevdim. Karakterle uzun bir maceraya çıktım Cam Şato'da. Fakat o sonunda benim için her şeyi bitirdi. Yani bütün gemilerimi yaktı. Hilal Şehir'de de modern dünyada geçen bir kurgusu var. O yüzden onun da bir türlü dünyasına adım atamadım. Ama Hilal Şehir'in 3. kitabı Dikenler ve Güller Sarayı'nın 6. kitabıyla bağlantılı olduğu söyleniliyor. Ben bu haber beni yıktı. Niye böyle yaptı? Yani sıkılıyorum biliyor musunuz? Bu çapraz satış stratejisine giriyor yine. Birbirleriyle bağlantılı konuları özellikle seçiyor ya da onun sonuna eklemediğini onun sonuna ekliyor ki böylelikle diğer kitaplarını da alalım. Ama ben senden soğuyabiliyorum. Mesela bunu düşünüyor musun? Bilmiyorum. Ben eğer farklı bir serisi olsaydı, mesela Cam Şato'da gördüğüm bir karakter olsaydı ve onun hakkında bir kitap çıkarsaydı gidip almazdım. Ama kahretsin ki, Allah kahretsin ki bu seriyi çok seviyorum ve gidip alacağım. Benim bu kitapta görmek istediğim şeyler nedir?
Azriel ve Gwain'in geçmişini görmek istiyorum. 5. kitapta ufak ufak değinmeye başlamıştı. Gwain'i ilk orada görmüştük ve onun yaşadıklarını çok çok merak ediyorum. Çünkü kendisi bir rahibeydi ve çok üst düzey şeyler yaşadı. O yüzden onun karanlık halini merak ediyorum ve Azriel'ın gölgeleri Gwain'in yanında sakinleşiyor. Bu ilk 5. kitap çıktığında bir spoiler vardı. Türkçe'ye çevrilmedi. Fakat anam onu ağzımızın suyu aka aka <laughs> orayı okuduk. Çok ufak bir bilgi kırıntısıydı ama o çok önemli bir bilgi kırıntısıydı. Ben orada aşırı bir bilgi olarak tatmine ulaştım. Hemen dedim ki bunlar ship olmalı. Fakat ilk kitaptan son kitaba kadar da bir Elain muamması var. Elain'den yaka silkiyorum ben. Çok sevdiğim bir karakter değil. Ve onu da çok muammaya bıraktı. Diğer karakterleri anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Elain'de tak kalıyoruz. Donup kalıyoruz. Zaten bir kayıp yaşadık biz 3. kitapta. O kayıptan sonra da hepten bunlar içine kapandı. Cassian Nesta ile birlikte Gümüş Alevler Sarayı'nda açıldı. Ama Elain birden iletişimi kesti. Küçük ilgi bağımlısı. <laughs> Seni hiç sevmiyorum. <laughs> Bakayım inşallah ona yapacağım diye, shipleyeceğim diye ya da üçlü çapraz ilişki yapacağım diye birbirlerine geçirmez ilişkiyi. Şimdi çünkü bir de Lucian'ı Elain'in eşi olarak gördük. Ben bunları görmek istiyorum. Fakat Lucien kendini kaybetti. Çocuğum, sana ne oldu? Sen birinci kitapta ne kadar güzel bir erkek karakterdin. Böyle hayat doluydu, yaşam doluydu. Allah'ın cezası Elain'le bunu shipledikten sonra çocuk soldu gitti. Ne yapıyorsun sen? Kimin koynundan çıkardığımız belli değil. <laughs> İstemiyorum, istemiyorum. Lucian'ı eski haline getirin. 6. kitapta kesinlikle Azriel'ın küçüklüğüne değinilmesi lazım. Çok zor bir çocukluk yaşamıştı ve elleri yara bere içerisindeydi. Bunun nedenini gördük ama ufak bir şekilde gördük. Orada neler döndü? Bunları inşallah güzel bir şekilde anlatır. Çok pis tedirginliklerim var. Niye biliyor musunuz? Şimdi Dikenler ve Güller Sarayı yazıldıkça smut'ı artan bir seri. Smut nedir? Yetişkin cinsel içerikli öğeler. İlk kitap çıktığında konu olarak daha ön plandaydı. Macerası da vardı açıkçası ama ikinci kitapta artık yakınlaşmalarını ve üçte de artık bütünleşmelerini okuduk. Dördüncü kitap zaten ara novella. Yani tam kitap bile değil. Beşte ise zaten Cassian ve Nesta'yı okuduk. Ve beşte Smut benim için konunun önüne geçmişti. Ben Cassian'ı çok seviyorum. Benim ideal erkek tipim Cassian. Ve kitaplarda da, diğer okuduğum kitaplarda gözümün aradığı bir erkek karakter. Onun öyle atışmaları, böyle sert ama gururlu, mağrur halleri, asla savaşmayı bırakmaması çok hoşuma gidiyor. Ve ilk Nesta ile gördüğümde <laughs> bunlar birbirlerinden nefret aşk ilişkisi doğacak diye düşünüyordum. 5. kitabı açtım. Nesta'nın kendini kaybedişini okudum. Cassian'dan beklemediğim hamleleri gördüm. Benim 5. kitaptan beklentim bu değildi. Fakat Cassian'ı çok sevdiğim için yine kahretsin ki gönlüm yine onu bırakmadığı için en sevdiğim kitap o. Evet. Sırf Cassian için. <laughs> Çünkü onu çok seviyorum. Ya Rhysand'ın bile önüne geçiyor. Ya bilmiyorum, inşallah Azriel'ı harcamaz. İkili ilişki yapmaz. Ya da ikisinden biriyle ya da aslında şey de yapabilir ha. Üçüncü kadın karakterde işin içerisine sokabilir. Bir de bunun böyle bir huyu var. Bunun dediğim de Sera. Şimdi kitapları yazarken ana erkek karakteri sürekli farklı bir yerden sokma durumu var ya. Cam Şato'da da aynısını yapıyor. Dikenler ve Güller Sarayı'nda. Senin zaten hep topu 3 serin var. Üçünde de aynı kalemden ilerliyorsun. Hiçbir ters köşesi kalmıyor. Biraz insan bir şeyleri şaşırtmalı ya. Bazen dümdüz gitmeli. Bir yol varsa bir kere yürü. İki kere o yoldan yürüme. Sen üçüncüyü, dördüncüyü türlü yeter. Yapmayalım bunda. Bunda bunları beklemiyorum ve bunu da görmek istemiyorum. Bu konular beni tedirgin ediyor. İşte bu beni çok düşündürüyor. İnşallah konu bütünlüğü ön plandadır. Ve umarım 1000 sayfa yazar. <laughs> O seriyi çok özledim. Ya böyle oturayım da bir solukta bitireyim istemiyorum. Böyle 2 gün o gözlerim böyle kuruyana kadar <laughs> okumak istiyorum onu ya. Kendimi kapatacağım. İlk kitap çıkar çıkmaz da alıp okumayı planlıyorum. Çünkü aşırı uzun süre kitaptan uzaklaştık. Bu kadar uzun sürede kitaptan uzaklaşması aslında bir yazar için iyi değil. Çünkü okurla arası açılıyor. Şimdi benim o zaman okuduğum yaşla şu anki yaş bir değil. Ve ben ilk defa mesela Dikenler ve Güller Sarayı'nı bu yaşımda okusaydım farklı şeyler hissederdim. Aradan yıllar geçtiği için benim onunla bir bağım var. Fakat gitgide kalemi değişmeye başlıyor. Bu değişime de ben ayak uyduramıyorum. Çünkü benim yaşım değişiyor. İşte bundan kastım da bu. Fazla zaman bırakmadan Lucien'i de anlat, Azriel'i de anlat. Diğer kitaplarda başka karakterlerin de geçmişini görelim. Yani Lucien'ın bir tane abisi var, Allah kahretmesin. O okuyanlar bilir. Sen neler yaptın Mora? Senin de geçmişini görmek istiyorum. Aslında seri genişletilebilir ama işte yavaş ilerliyoruz bakalım.